Tony Stark bunu bir mağarada yapabildi. Hem de bir kutu hurdayla.
Size günümüzün Da Vinci'si diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle saçma, resim yapmıyorum ki.
Peki diğer takma adınız Ölüm Taciri.
O fena değil. Derler ki en iyi silah kurşun harcamadığınızdır. Bense buna üzülerek katılamıyorum. Bana göre ise en iyi silah kullanılan silahtır.
Dersiniz Bay Stark. Onun bir anda ortaya çıkan zırhlı bir koruyucu olduğuna gerçekten inanmamızı mı bekliyorsunuz? Üstelik siz genelde...
Şaşırtıcı olduğunun farkındayım. Resmen açıklanmış olanları sorgulamak başka şey, suçlamalarda bulunmak ya da benim bir süper kahraman olduğumu ima etmekse bambaşka.
Böyle bir şeyi ben ima etmedim.
Gerçek şu ki ben demir adamım.
Deixa.